Sisli bir Ankara sabahından hepinize merhaba arkadaşlar. sekiz aydır uğraştığım küp işiyle ilk defa resmi bir yarışmasına gideceğim. Bugün benim için Pyraminx roundu var. Yolda giderken biraz Pyraminx çalışacağım. Küpüm, kameram, şu anda yarışma alanına doğru gidiyorum. Yarışma alanında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda yarışma alanına geldim. Hayatımda ilk resmi çözümümü yapacağım. Şimdi başlıyorum çözümüme. İlk çözümü yapıyorum. İnceleme, güzel bir yol buldum. Bakalım ne olacak. Evet, küpü koydum, hazırım. Başlattım. Şu anda güzel gidiyorum. Evet, şu anda güzel bir ilerleyiş yaptım. Son, son algoritmalara doğru ilerliyorum. Evet, çözüyorum. Çok güzel bir çözüm geliyor ve on üç saniye yaparak ilk çözümümü güzel bir şekilde tamamlamış oluyorum. Şu anda ikinci çözüm için güzel bir planlar yapıyorum. Kutu açıldı ama o da ne? Küp karışmamış. Evet arkadaşlar, böyle bir kötü bir şey yaşandı. Şimdi tekrar karışacak. Sonraki çözümde evet, şu anda çözüm için kutu açıldı. Sonraki çözüme geçtik. Küp karıştı geldi. Güzel bir inceleme yapıyorum. Evet, şu anda çalıştırdım. Evet, güzel bir ilerleme kaydettim. Hızlı bir şekilde planladığım gibi ilerliyorum. Evet, çok az kaldı çözmeme. Güzel bir çözüm gelmesi için bekliyorum. Biraz yavaş bir çözüm oldu ama şu an evet güzel bir şekilde ilerledim ama artı iki aldım. Ee, evet, artı iki oluyor. on dokuz saniye oluyor burada. on yedi iken on dokuz oldu. Diğer çözümde bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, şu anda diğer çözümümdeyim. Kafamı sallıyorum ve incelememe başlıyorum. Güzel çözümler, çözüm planları yapıyorum ama çözüm nasıl gidecek beraber görelim. Kolay bir yol görüyorum. Hemen başlıyorum. Evet, köşeleri ayarladım. Çözümüme devam ediyorum hızlı bir şekilde. O orada bir köşeyi çevirirken çok duraksıyorum ama olsun, devam ediyorum. Sonra devam ettikten sonra da tabii ki on yedi saniye yaparak bu çözümü de tamamlamış oluyorum. Bakalım diğer çözümümüzde ne olacak? Bu arada orada artı ikinin ucundan döndüm, kıl payı. Şu anda diğer çözüme geldim.
Evet, şu anda üçüncü çözüme geçtim.
Bu çözümde güzel bir çözüm yapabileceğimi düşünüp yine başlıyorum çözüme.
Ee, hazır ol, kafamı salladım, <clears throat> inceliyorum. Güzel bir çözüm gelecek gibi duruyor. Evet, küpü inceledim.
Evet, inceledim. Hızlı inceleme çünkü güzel bir çözüm oldu.
Başlıyorum. Başlattım. <clears throat> Şimdi çözümümü yapıyorum. Evet, çok güzel ilerliyorum.
Evet, şu anda hızlı bir ilerleme ve güzel bir çözüm gelecek mi derken on beş saniye mi gelecek yoksa ne?
Son algoritmalara doğru yine ilerlemeye başladım. Evet, güzel bir çözüm. Son algoritmadayım. Bakalım nasıl bir çözüm olacak.
Ve on beş saniyelerde yine artı ucundan Arkadaşlar ilk round bitti.
Bitiriyorum. Artı iki gelmiyor. Güzel bir çözüm. on beş saniye yapar.
Öğle yemeğini yedim. Şu anda eve dönüyorum. İkinci rounda kalamamışım. Olsun. İkinci deneme. Ee, ikinci denemede belki sonraki yarışmamda daha güzelini yapabilirim. Sonuçta bu ilk. Yarın iki çarpı iki ve üç çarpı üç roundu var. Bakalım orada ne yapacağız. Orada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, hepinize pazar gününden Loba Ocak Ankara'dan merhabalar. Şu anda yarışma merkezine geldim. Böyle bir alanda herkes küp çalışması yapıyor. Ben de buradayım. Küple çalışacağım. İlk iki çarpı iki roundu var. Ondan sonra da üç çarpı üç, iki çarpı ikide ne olacak merak ediyorum. Size ne olduğundan, yarışma ortamından, her yerden bahsetmek istiyorum. Dün Pyraminx rounduna tek, sadece Pyraminx'e katılmıştım. İlk on altı saniye ortalama alarak ikinci rounda kalamadım. Ama olsun dedim. Yarın en önemli roundlar vardı ve bugün geldi. Şu anda çözümler yapıyorum böyle kendi kendime çalışma amacıyla. Ee, size biraz da yarışma alanından bahsetmek istiyorum. Yarışma alanı az önce gösterdiğim e, küçük oda gibi bir yerde yapılıyor. E, Loba Ocak, e, Lo, e, Loba Cafe Ankara'da bu yarışma. E, böyle bir kafede, tatlı küçük bir odada grup grup yarışmaya alınıyoruz ve hakem, yarışmacı, o şekilde ilerliyoruz. Şu anda karışık çözümler yapıyorum. üç çarpı üç, iki çarpı iki hazırlanma amacıyla. Çünkü istediğim süreler var. Eğer e, üç çarpı üçte otuz saniye altında bir çözüm yapabilirsem çok güzel olur. iki çarpı ikide de on saniyenin altına inmek istemiyorum. Çözümler e, böyle güzel olsun. E, şu an güzel olsun diye şu anda çalışmalar yapıyorum. Yeni planlamalar yapıyorum. Tabii ki burada e, Türkiye şampiyonları varken benim burada birinci olmam mümkün değil gibi bir şey. Ama yine çalışacağım, deneyeceğim. Birinci olabilecek miyim? Artı iki çok fazla alıyorum. Onu almamaya dikkat edeceğim. Algoritmalarda hata yapmazsam benim için en güzel olan şey olmuş olur. Şu anda e, dediğim gibi hala karışık çözümler yapıyorum. Yani gerçekten böyle alanlarda küp çözmek çok heyecan verici, güzel e, bir ortamda böyle küp çözüyorsunuz. Gerçekten çok eğlenceli oluyor. Hem normal evde çözsen daha iyi bir ortamda çözüyorsunuz. Böyle oradaki atmosferle daha iyi süre elde ediyorsunuz. Şimdi hadi gelin yarışmadan önce birkaç üç çarpı üç ve iki çarpı iki çözümümü izleyelim.
Evet arkadaşlar, şu anda çözümlerimi yavaş yavaş bitiriyorum. Hadi bu çözüm bittikten sonra gelin sizle beraber iki çarpı iki ilk rounda beraber bir şekilde geçelim. Evet, şu anda ilk rounda geldik. Ellerimi ısındırıyorum. Küp önüme geliyor. Hazırım. Kafamı sallıyorum. İncelememi başlattım. Güzel bir süre planlıyorum. İlk çözüm, çok fazla heyecanlıyım. Kalbim küt küt atıyor ama yine hızlı bir başlangıç yapıyorum. Bu on saniyenin üstünde olsa da bir şey olmaz. Çünkü çok heyecanlıyım. Şu anda olduğum durumu bilemezsiniz. Kalbim yerinden çıkacak gibi. Ama ben yine bu heyecana rağmen güzel bir çözüm yapıp on üç saniye yaparak ilk çözümü başarılı bir şekilde tamamlamış oluyorum. İkinci çözümde on üç saniyenin ardından daha güzel bir çözüm yapmak istiyorum. Çünkü bu çözümde ellerim alıştı. Artık hızlanmam lazım diyorum. Şimdi tekrar başladım çözüme. Yine önceki çözüme göre daha rahat bir şekilde ve daha hızlı bir şekilde ilerliyorum. Son algoritmadayım ve bitiriyorum. Bu sefer sekiz saniye yaparak ilk çözümü tamamlamış oluyorum. Planladığım gibi gidiyor. Bir sonrakinde daha iyi yapmayı düşünüyorum elbette. Bu çözümün daha iyi olması umuduyla ilk çözüme, sonu, e, üçüncü çözüme girdim. Şu anda incelememi yaptım. Bu sefer daha hızlı olacağına inanıyorum. Çünkü artık daha çok daha rahatladım. İlk heyecanım burada yok. Kalbim artık küt küt atmıyor. Hızlı bir şekilde yaparak yedi saniyede küpü tamamlıyorum. sekiz, yedi diye gidiyor. dörde inmeyi planlıyorum.
Evet, diğer çözüme geçelim. Bu çözüm artık daha iyi yapacağım. Kafamı sallıyorum. Küp kalktı. İncelememi yaptım. Çok hızlı bir inceleme. Daha iyi yapmayı planlıyorum. Bu çözümde çok daha hızlı bir ilerleme yaparak altı saniyede tam dört, hatta beş saniyede tamamlayacakken artı iki almamak için orada biraz bekliyorum ve altı saniye yapıyorum. Bu çözüm eminim ki dört yaptım ama büyük bir salaklık yüzünden maalesef altı saniye yapıyorum. Olsun, yine en iyi çözümüm. Çok iyi bir çözüm. Şu anda kamerayı kapatmayı unuttuğum için video devam ediyor. Runner'a verdik küpü. Tekrar karışacak. Birazdan e, yeni çözüm için küp gelecek ve küpü bu sefer dört saniyede çözmek istiyorum. Şanslı bir karıştırma gelirse benim için çok daha iyi olur. Bakalım bir sonraki çözümümde, yani sonraki çözümümde ne olacak? Evet arkadaşlar, kafamı sallıyorum. Küp kalkıyor. Bir bakıyorum o da ne? Yeşildeki ilk katman yapılı. Hiç incelemeden direkt başlıyorum. Yüz ifademden de anlayacağınız üzere son algoritmaya geçiyorum. Ama son algoritmada büyük bir hata yaparak başa dönmek zorunda kalıyorum. üç saniyelik çözümü berbat ediyorum. Üstüne ilk katmanı yapar tekrar hata yapıyorum. Baştan, baştan üzerine başlamak zorunda kalıyorum. on yedi saniye yaparak hakemin bile fark ediyor oradaki dört saniyelik çözümü on yedi saniyeyle batırıyorum maalesef. iki çarpı iki roundu bitti. Şu anda e, hakemin hakem olduğum e, yani küp çözüm alanına gidiyorum. iki çarpı iki ikinci roundda ve üçüncü roundda görevliyim. Şu anda herhangi bir masaya oturmam gerekiyor. Bu arada yarışma alanı gerçekten çok güzel. Burada küp çözmek çok ama çok eğlenceli. Şu anda boş bir masa, en köşeye doğru ilerliyorum. Önümde timer'ım, yanımda yarışmacının yeri. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, şu anda hayatımın en önemli noktasında ilk defa küp çözeceğim. Karıştırmam açıldı. İncelememi yapıyorum. Gamma altımla güzel bir çözüm yapmayı planlıyorum. Küpü koydum. Timer'ı başlattım. Çözüme başladım. Şu anda iki çarpı ikide kalbimin küt küt attığını söylemiştim. Ama bunda bin kat daha fazla atıyor. Çözerken ellerim titriyor. Hata yapmaktan korkuyorum. Ama yine de kendime güvenerek çözüm yapıyorum. kırk saniyeye çıkmazsam çok güzel olur. Artıyı yeterince hızlı yapabildiğim için bu çözümde benim için gayet iyi. Şu anda O L L'i yapıyorum.
P L L'e geçtim. P L L'de son algoritmayı yaptıktan sonra otuz dört saniye yaparak başarılı bir çözümle ilk çözümü tamamlamış oluyorum. Şu anda ikinci çözümdeyim. Kafamı sallıyorum. Hazır diyorum. Bu çözümde daha rahatım. Çok daha güzel bir çözüm yapmak için bekliyorum. Evet, şu anda küpü inceledim, koydum. Timer'ı başlattım. Küpü elime aldım. Hızlı bir başlangıç yapıyorum. A, yine o eskisi kadar olmasa da bir heyecanım var. Ama bu sefer ellerim daha az titriyor. Şu anda F iki L'leri gayet hızlı yapıyorum. Artı da beklediğimden çok daha hızlıyım. Şu anda O L L'e geçmiş durumdayım. F iki L'ler bittikten sonra O L L'imi tamamlamama çok az kaldı. Bu çözüm öncekine göre biraz daha yavaş geçse de gayet başarılı. Şu anda P L L'ime geçtim. Başarılı bir çözüm yaptım. Bu öncekine göre kötü olsa da moral bozmak yok. otuz sekiz saniye yaparak yine başarılı bir çözüm yapmış oluyorum. Hiç moral bozmuyorum. Bu şekilde devam. Önceki çözümü hiç önemsemeden bu çözümde iyi yapmayı planlayarak başlıyorum. Artık ellerimin titremesi hiç kalmadı. Amacım iyi bir çözüm yapmak. otuz beş saniyenin altında olsa benim için çok iyi olur. Hatta direkt otuz saniyenin altında olsa çok daha iyi olur. Şu anda en korktuğum şey artı ve F iki L'ler. Artıda genellikle yavaş oluyorum. Önceki çözümde artıyı hızlı yaptım ama F iki L'lerde yavaştım. Bu çözüm tam tersine F iki L'ler hızlı, artı biraz daha yavaş oldu. Şu anda O L L'imi tamamladım. P L L'ime geçtim. Bu çözüm daha iyi olacak gibi duruyor. Ve evet, beklediğim gibi otuz iki saniye yaparak harika bir çözüm yapıyorum. Bu çö- önceki çözümün aksine gayet başarılı bir çözüm. Bakalım sonraki çözümde neler olacak, neler olacak, durum ne? Evet, şu anda dördüncü çözümümdeyim. Şu kafamı sallıyorum, incelememi başlatıyorum. Şu önceki çözümün aksine bu çözümde ya kötü yaparsam diye çok endişeleniyorum. Ama yine hiç düşünmeden başlatıyorum. Direkt artıyı hızlı bir şekilde yapıyorum. F iki L'lerden yine korkuyorum çünkü yavaş olacak gibi duruyor. Ama şu anda çözüyorum, çözüyorum, çözüyorum. Bu çözümü kötü yapsam da umurumda olmayacak. Çünkü tek hedefim sonraki çözüm. Şu anda F iki L'lerde e, korktuğum gibi biraz daha yavaşlıyorum. O L L P L L'de hızlanmak benim için bu çözümün kurtarıcısı. Ama ona rağmen P L L'e geçiyorum. P L L'i hızlı bir şekilde tamamlıyorum. Ve Bu çözümde otuz yedi saniye yapıyorum ama çok kötü bir şekilde artı iki yapıyorum. En kötü çözüm oluyor. Korktuğum başıma geliyor. Artı iki almasam yine iyi bir çözüm olacak ama maalesef böyle oluyor. Bir sonraki çözümüm, yani son çözümümün iyi olmasını bekliyorum. yirmi saniyenin altına inmek istiyorum. Evet, şu anda ilk resmi çözümlerimin son çözümündeyim. Bu çözümde yirmi saniyenin altına, pardon otuz saniyenin altına net bir şekilde inmek istiyorum. Bu çözümü iyi yapmayı planlıyorum. Artı iki almadan bitirmek istiyorum. Bakalım ne olacak. Güzel bir inceleme yaptım. Artıyı hızlı yaptım. F iki L'ler şu anda daha güzel gidiyor. Biraz duraksıyorum ama hiç aldırış etmeden devam ediyorum. Bu çözüm daha hızlı geçecek diyor. Çünkü çok hızlı bir şekilde P L L'lere, O L L'e geçiş yapıyorum. O L L'i tamamladıktan sonra P L L'imi yapıyorum. Tam P L L yaparken çok kötü bir şekilde yine artı iki yapıyorum. otuz saniye yaptığım çözümde tam yirminin altına inecekken maalesef artı iki alıyorum. Olsun, bu ilk yarışmam. Bir sonraki yarışmada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yarışma bitti. Şu anda küpümle beraber evdeyim. iki çarpı ikide ikinci roundu sadece bir kişiyle kaybettim. O da zaten sonda batırdığım çözüm yüzünden olabilir. Ama olsun, her zaman söylediğim gibi bu ilk denemem. Bir sonrakinde iki çarpı ikiye C L L metodunu öğrenip gitmek istiyorum. üç çarpı üçte de sub on beş olup gideceğim. Bir sonraki yarışmada hepinizle görüşmek üzere. Size kocaman bir görüşürüz diyorum arkadaşlar.